Bugün bir desen öreceğim. Daha önce atkı ve hırka örmüştüm aynı desenden. Resimlerini videonun sonunda ekleyeceğim. Desenimiz 5 zincir üzerine oturtulmuştur. Yani kendini tekrarlayan bir desen. Çok basit. Başlıyorum. Zincir çekerek başlıyorum. 5 zincir üzerine oturtulmuş dedim. Fakat sıranın başında ve sonunda 3 zincirle başlayıp 3 zincirle bitiriyoruz. Şöyle gösteriyorum. Başlangıç zincirim 1, 2, 3. Bu 3 zincir. Şimdi 5 zincir üzerine hesaplıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir desen. 1, 2, 3, 4, 5. 2 desen. 2, 4, 5, 3. 5, 4 tane desenim oldu. 2, 3, 5, 5 tane oldu. 5 zincir üzerine oturtulmuş. Baştan 3 zincir fazla örüyorum ve sondan 3 zincir fazla örüyorum. Ve üste çıkmak için 1 2 zincir daha örüyorum. Yani toplamda fazladan 5 zincir ördüm. Şimdi 1 2 3 4 5 6. zincirime bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan örüyorum. Yani 5 trabzanım var. 1, 2, 3, 4 tane de zincirim var her birinin arasında. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime yine aynı deseni örüyorum. Aynı desen, başka hiçbir şey değil. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir.
5 trabzanın 5 4 zincirim var. Yine 4 tane zincir atlıyorum. 1 2 1 2 3 4 5. zincirime aynı deseni örüyorum ve sıranın sonuna kadar öyle. Son trabzanlarımı da ördükten sonra sıramı şöyle son zincire bir trabzan örerek bitiriyorum. Bu şekilde. Sıram bu şekilde bitti. Bir zincir çekiyorum. Sıramı döndürüyorum. Aynı birinci trabzanın başına bir sık iğne örüyorum. Şimdi bu bir zincirli boşluklar yapmıştık ya. Tığımı hemen altından geçiriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. 3 tane zincir çekiyorum. İkinci zincirime bir sık iğne örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Üçüncü zincirime bir sık iğne örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Şu dördüncü zincirime de bir sık iğne örüyorum. Hemen diğer çiçeğe atlıyorum. Şu birinci zincire, şuraya bir sık iğne örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Şuraya bir sık iğne örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Buraya bir sık iğne örüyorum. Ve sırayı böyle devam ettiriyorum. Yani 3 zincir çekiyorum. Sık iğne örüyorum. 2, bir çiçekten diğer çiçeğe atlarken kesinlikle zincir çekmiyorum. Direkt diğer zincirin altına, köprünün altına bir sık iğne örerek başlıyorum. 1, 2, 3. Sık iğne ve şuradaki zincirimin başına, hani 4 zincirle başlamıştık ya, bir sık iğne örüyorum böyle.
Şimdi 1, 2, 3, 3 tane, 4 tane zincir ördüm. Şuraya şu birinci sırada yaptığımız yelpazeleri yapıyoruz. Bir trabzan, yani 5 tane trabzan ve aralarında birer tane zincir yapıyorum. Yani aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Bir trabzan, bir zincir. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanım var. 4 tane de zincirim var. Şu ortadakine hani 3 tane yaprağımız var ya, üçlü zincirlerden en ortadakine sadece yelpaze yapıyorum. Bütün işlem bu şekilde devam ediyor. Uzunluk ve genişlik size bağlı. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Sırayı son bir şu ilk başladığımız sık iğneye bir trabzan örerek bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın başına bir sık iğne örüyorum. Şu boşluğa bir sık iğne örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Şu ikinci boşluğa bir sık iğne örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Sık iğne, 3 zincir, sık iğne. Diğer yelpazeme geçiyorum. Sık iğne ile başlıyorum. Ve işlem böyle sıranın sonuna kadar devam ediyor ve bütün desen bu şekilde kendini tekrarlayarak yukarıya doğru gidiyor. Sıranın sonunda sık iğne ördüm. Trabzana mutlaka atlıyorum ve zincirin başına bir sık iğne örüyorum. Yine 4 zincirle çıkıyorum yukarıya. Ortadaki trabzana, ortadaki üçlü zincire 5 trabzan 4 zincir çekerek desenimi devam ettiriyorum.